Şu anda Antalya ilinde bulunuyoruz ve Antalya ilinde turizm sektörünün öncü ve lider kuruluşlarından Luna Hotel'in misafiri oluyoruz. Yanımızda otelin kurucularından Sayın Doğukan Korkmaz var. Merhabalar Doğukan Bey, nasılsınız? Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz otelimize. İsmim Doğukan Korkmaz. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumluyum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Doğuş Üniversitesi'nde mekatronik öğrencisi olarak bitirdim. Daha sonrasında aile şirketimizi kurmaya karar verdik. Antalya'da, Güzelova'da, Lara bölgesinde otel işletmemize devam ediyoruz.
Otelinizin kurulduğu günden bu zamana gelişini bizlere anlatır mısınız?
Otelimiz kurulduğu zamandan bu zamana sürekli yatırım amaçlı biz bu işi yapmak istedik. Kazandığımızı sürekli otelimize yatırmak istedik. Sadece bu işe gönül verdik aslında biz. İşin maddiyat kısmını geçtik. Bunun yanı sıra yurt dışından gelen misafirlerimize daha iyi hizmet vermek için elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Otelinizde misafirlerinize ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Otelimiz Only Bed ve B B olarak çalışmakta. Oda kahvaltı ve oda kahvaltı olmayan şekilde çalışıyoruz. Onun dışında otelimizde havuzumuz da bulunmaktadır. Otelimize göre biraz da büyük bir havuzumuz var. Bunun dışında Antalya'da güzel bir bölgede, Lara bölgesinde bulunuyoruz. Otelimizin menüsü gayet zengin bir durumdadır. Dünya mutfaklarında dilediğiniz bütün yiyecek içecekleri bulabilirsiniz.
Hükümetimizden ve devlet büyüklerimizden sektörünüzle alakalı beklentileriniz nelerdir?
Devlet büyüklerimizden turizm için bizim aslında beklentilerimiz sadece bu işi yatırım amaçlı yapmamak, sadece para kazanmak için değil, bir nevi yurt dışından gelen misafirlerimizi Türkiye'de kendi ülkelerine memnun bir şekilde geri göndermek. Burada geldikleri zaman bütün elimizden gelen hizmetleri fazlasıyla vermek istiyoruz biz. Devlet büyüklerimizden de bizim gibi bu sektöre, turizme yatırım yapan iş arkadaşlarımıza da devlet tarafından güzel destekler vermesini bekliyoruz.
Son olarak izleyicilerimizle neleri paylaşmak istersiniz?
Otelimiz ünlü Lara plajlarına beş dakikada mesafede bulunup güzel bir konumdadır. İstediğiniz zaman otelimizin odasından aşağı inip havuzun keyfini çıkarabileceğiniz bir yerde. Bunun dışında otelimiz şehir merkezine, Düden Park'a, Lara Caddesi'ne ve falezlere yakın bir konumda bulunmaktadır. Dilediğiniz şekilde gidip gezip görebileceğiniz birçok güzel konuma, güzelliklere sahip bir yerde. Otelimize Antalya'ya yolu düşen herkesi bekleriz. Sizi misafir etmekten, ağırlamaktan onur ve şeref duyarız.
Verdiğiniz aydınlatıcı bilgiler ve bu keyifli sohbet için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Tekrar bekleriz. Hoşça kalın.